Evet, teşekkür ederim.
Neler düşünüyorsun?
Çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Ayvalık'ta Türk Sanat Müziği ile buluşmaktan, seyircilerimizle buluşmaktan çok mutluyuz. Sizlerle olmaktan çok keyifliyiz. Teşekkür ederiz. Sanat müziği benim e, eski dönemlerden beri, çocukluğumdan beri var. Aileden gelen bir gelenek. Aynı zamanda ondan sonra eğitim hayatımda da konservatuvar eğitimi de aldım bir dönem. E, devam ediyoruz. Kitlelere ulaşmaya, sanat müziğini ileri nesillere taşımaya e, amaçlıyoruz. İnşallah Allah muvaffak eder, bu şekilde devam ederiz. Bu akşam Ustalara Saygı konserimiz var burada. Ee, gelmiş geçmiş bestecilerimizin, Türk müziğine gönül vermiş, büyük değer katmış bestecilerimizin eserlerini sahneleyeceğiz. Onları anacağız. Ee, seyircilerimizle güzel bir gece geçireceğiz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olması zaten afişlerimizde, tanıtımlarımızda da yer verdik. Bizim için çok önemli. Onunla ilgili de e, anmalarımız olacak. Ee, güzel bir gece geçireceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum.
Türk Sanat Müziği Ustalara Saygı Konseri'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel konsere hoş gelmekle kalmayıp, aynı zamanda Eğitim, Ayvalık Fidanları Eğitime Destek Derneği aracılığıyla da öğrencilerimizin eğitim hayatlarına katkıda bulunarak onlara can suyu verdiniz. Hepinize bunun için çok teşekkür ediyoruz.
Başka söz söylemem aşktan yaralı, yaralı bir kuşum bahtım kara ben. Yaralı bir kuşum bahtım kara. Güzelliğine, güzelliğine, azatsız köleyim.
Bir an yalnız bırakmaz gözlerim, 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 gözlerim.
Çok güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Ee, çok amacı güzel, amacı uygun bir organizasyon. İnşallah gelen herkes de mutlu olur, eğlenir. İyi akşamlar diyorum.
Valla biz e, çok güzel bir amaç için buradayız. E, Ayvalık e, Ayvalık Derneği e, Çocuk Desteği, Ayvalık Eğitime Destek Derneği'nin konseri için buradayız. Çok güzel bir konser, çok anlamlı bir konser, çok manalı bir konser. E, buraya gelen, katkıda bulunan, katkıda bulunup da gelemeyen herkese çok teşekkür ediyoruz ve bu e, desteklerin devamlı sürmesini diliyoruz. Güzel bir olay Ayvalık için. Büyüksün Ayvalık. Teşekkür ediyorum.
İmkansız, imkansız rüyalarım olmaz. Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız rüyalarım olmaz. Çekmez beşteki dağlar süzen Seni vermem imkansız, imkansız, imkansız. Seviyor, özlüyorum seni can bahasına. Bir fırsat ver ne olursun, ne olursun, ne olursun. Beni bir daha sına. Bu aşkı söyleyemem senden bir başkasına. Seni saymam imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa.
Saygıyla alıyoruz. Ruhu şad olsun efendim. Sisli bir hayal gibi, içimde hatıralar, içimde hatıralar.